Merhaba, Harika Aktepe ben. Yüz yogası eğitmeniyim. Bugün beraber yüzümüzde lifting ve yaşlanma karşıtı etkisi yaratacak bir yüz masajı yapacağız. Hazırsan hadi gel başlayalım. Önce dik bir şekilde oturuyorsun. Ayak tabanlarının yere tam olarak bastığını hissediyorsun. Çenen yere paralel. Burnundan nefes alarak omuzlarını geriye doğru yuvarlıyorsun ve nefesini veriyorsun. Tekrar. Acele etmeden tekrar ve şimdi omuzlarını arkadan öne doğru yuvarla. Evet, şimdi başımızı sağ omzumuza doğru yumuşak bir şekilde yatırıyoruz ve çenemizi kol altımıza yaklaştırıyoruz. Tekrar aynı şekilde kulağımız omuzumuza yaklaşıyor. Çenemiz kol altımıza. Tekrar. Ve şimdi merkezdesin. Yatır başını diğer tarafa. Çenen kol altına yaklaşsın. Kulağın omzunda. Çenen kol altında. Ve son defa. Ve şimdi merkeze gelip benimle buluşuyorsun. Saç masajımızı yapıyoruz. Evet, saçlarını açıyorsun ve parmaklarını saçların arasına yerleştirip dokuyu hareket ettirerek masajını yapıyorsun. Çalışma boyunca burnundan nefesini alıyorsun. Burnundan ya da ağzından nefesini veriyorsun. Bütün başında gezsin parmakların. Şakaklarına masaj yapıyorsun. Bütün bedenin rahat. Kalçan, çiğneme kasların, yüz kasların rahat. Evet, şimdi kulak masajı yapacağız. Parmaklarımız V şeklinde kulaklarımızın önüne ve arkasına yerleştirip hızlı hızlı hareket ettiriyoruz. Ve nefesimizi alıyoruz. Parmaklarımız yumuşacık boynumuzdan aşağıya doğru iniyor ve köprücük kemiklerimizi hafif hafif pompalıyoruz. Evet, şimdi boynumuzdayız ve parmaklarımızın ucunu yerleştiriyoruz hemen enseye. Şu şekilde masaj yapıyoruz. Dik oturmaya devam et. Eğer mümkünse dilin de paralel şekilde damağında olsun. Nefesin normal.
Evet, rahatlat kollarını. Ve şimdi yağımızı alıyoruz avuç içimize. Avuçlarımızın arasında ısıtıyoruz. Ve tampon hareketlerle boynumuza, yanaklarımıza, yüzümüze yediriyoruz yağı. Hemen işaret ve orta parmağımızla köprücük kemiğimizin üstünden bu şekilde omuzlarımıza doğru parmaklarımız hareket ediyor. Diğer tarafa. Dilin hala damağında. Parmakların uçlarını getir. Hemen boynunda. Aşağıdan yukarıya doğru masaj yap. Fazla bastırmıyoruz. Diğer taraf. Şimdi kulağının arkasından, boynundan aşağıya doğru yumuşak bir masaj yapıyorsun. Ve köprücük kemiğin üstünü pompalıyorsun. Diğer taraftasın. Yine köprücük kemiğin üstünü hafif hafif pompalıyorsun. İki elinle beraber avuç içlerin boynundan geriye doğru ve aşağıya doğru süpürüyorsun. Ve son defa yine köprücük kemiklerin üstünü hafif hafif pompalıyorsun. Ellerini yumruk yapıyorsun. Hemen çenenin altına yerleştiriyorsun ve titreşim veriyorsun. Dilin damağında. Dişler hafif açık, dudaklar kapalı olsun. Birazcık kulağına doğru yaklaşsın ellerin. Ve şimdi yine boynundan aşağıya baskı yapmadan süpür ve köprücük kemiklerin üstünü hafif hafif pompalıyorsun. Geldik çeneye, çene hattındayız. İşaret ve orta parmaklarını büküyorsun. Çenene yerleştiriyorsun. Parmak uçların karşıya gösterecek şekilde kulağına doğru hareket ediyor parmakların. Dilin damağında hala. Sonuncu diğer taraftayız.
Rahatlat ellerini. Şu şekilde sallayabilirsin parmaklarını dinlenmesi için. Suyun yanındaysa hemen suyundan da birkaç yudum alabilirsin. Tekrar ellerimizi yumruk yapıyoruz. Çeneden elmacık kemiklerimizin altına doğru hafif bir şekilde dokuyu kaldırıyoruz. Ve şimdi yumruklar hemen elmacık kemiğinin altında konumlanıyor ve burada bekliyoruz. İttirmiyoruz, baskı yapmıyoruz. Hafif bir şekilde ellerimiz orada bekliyor. Şimdi birazcık daha kulağına doğru yaklaş. Biraz daha. Ve şimdi ellerin yine elmacık kemiğinin altında ve titreşim yapıyorsun. Evet. Şimdi geldik çenemizle dudak arasındaki şu buldog yanaklarımıza şöyle parmaklarımızı yerleştireceğiz. Ve kulağımızın üzerine doğru şu şekilde elimizi hareket ettireceğiz. Bu elimiz burada sabitlenmişken diğer elimiz yine aynı şekilde yanağımızı yukarıya doğru toparlayacak ve bu şekilde ellerimizi hareket ettireceğiz. Evet, beraber dilin damağında ve sonuncuda ufak bir titreşim yapıyorsun. Şimdi dudak kenarından aynı şekilde yukarıya doğru yine kulak üstünden şakağına doğru ilerlesin elin. Yine titreşim yap. Burun kanadından elmacık kemiğinin altından yine şakağına doğru titreşimini yapıyorsun. Şimdi hemen elmacık kemiğimizin üstünden saçımıza doğru. Ve yine titreşim yapıyorsun. Hareketleri yaparken nefes alıp vermeyi sakın unutma. Şimdi diğer taraftayız. Yine dudakla çene arasındaki bölgeye yerleştiriyorsun parmaklarını ve kulağının üstüne doğru hareket ettiriyorsun.
Titreşim yapıyorsun. Dudak kenarından yine kulağının üstüne doğru titreşim yapıyorsun. Hemen burun kanadından yine yukarıya doğru. Elmacık kemiğinin üstünden saçına doğru titreşim yapıyorsun. Şimdi kaz ayaklarıyız. Yine yukarıya doğru tarıyorsun. Diğer taraf. Ve kaşının altından başlayıp saç başlangıcına kadar tarıyorsun. Nefesini sakın tutma. Dil damakta. Ve en son kaşlarının ucundan titreşim yaparak saçlarına doğru gidiyorsun ve ellerinin bu kısmını kullanarak alnında masaj yapıyorsun. Yerleştir parmaklarını alnına ve saçlarına doğru hareket etsin parmakların. Evet, gel şimdi yanak hemen çene hattından başlayarak çimdikle içeriden dışarıya doğru kas yönünde. Kaşların, alnın, çene hattın, boynun. Avuç içlerini şimdi şu şekilde yerleştir hemen yanaklarına V şeklinde yukarıya doğru gitsin ellerin.
Ve getir şimdi baş parmaklarını çenenin altına, işaret parmaklarını da burnunun üzerine yerleştir. Elinle yüzün arasında boşluk olmasın ve parmakların kulaklarına doğru hareket etsin. Ve nefesini al şimdi. Parmakların yumuşacık boynundan aşağıya doğru aksın gitsin. Köprücük kemiklerin üstünü pompala. Tekrar nefesini al. Ver nefesini. Son defa nefesini al. Ve ver nefesini. Ellerini sür birbirine. Yerleştir şu şekilde yüzüne. Baskı yapmadan yukarıya doğru ellerinin enerjisiyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve şimdi sarıl kendine. Canım kendim, seni çok seviyorum de. Çalışmayı tamamladığın için kendine ve bedenine teşekkür et. Evet, çalışmaya katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Sayfamı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.